Like a Hellcat. Like a Hellcat.
Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalından otuz beşinci haftadan Tanzim Barış Noktası'ndan herkese merhaba. otuz dördüncü hafta bu oyuna gönül verenler için tatmin edici bir hafta olmadı. Özellikle de clean sheet bulma konusunda son haftalarda sıkıntılar oluyor. Ee, bunu dikkate almamızda yarar var. otuz beşinci hafta fikstürüne baktığımda da sezon sonu yaklaştıkça çember daralıyor ve tüm takımlar can havliyle mücadele ediyor. Bunu görüyoruz. Ee, ama yine bizler e, uygun bütçeli bir kadromuzu sizler için hazırladık. Ee, kurmaya başlayalım hemen. üç dört üç sistemini tercih ettim ben bu hafta. Ee, kaleci tercihimi de Sivasspor Lig'de uzun zamandır kaybetmiyor. Bu hafta da Gençler Birliği deplasmanında da kaybetmeyeceğini düşünüyorum ben Sivasspor'un. Kaleci tercihimi de bu yüzden e, Sivasspor'un file bekçisi Ali Şaşal'dan yana kullanacağım. E, bir de gol yemezlerse e, süper olur. Kaybetmemelerinin yanında. E, ilk kaleci tercihimi Ali Şaşal'dan yana kullandım. Yedek kaleci tercihimi ise haftanın clean sheet'e en yakın takımı olarak ben Beşiktaş'ı görüyorum. Ankaragücü'nün e, eksik oyuncuları çok. Beşiktaş bu hafta mutlak favori zaten. E, şampiyonluğa da adım adım gidiyor. E, clean sheet alabileceğini düşünüyorum ben Beşiktaş'ın. Geçen hafta hatalı bir gol yese de Ersin benim bu hafta yedek kaleci adayım oldu. Defans tercihlerime geldiğimde haftanın e, clean sheet'e en yakın takımı Beşiktaş demiştim. Bir de defans oyuncusu tercih ederim dedim. Duran toptan da bir kafa golünü de görebileceğimizi düşünüyorum bu hafta. E, senenin ilk maçında da Ankaragücü'ne bir kafa golü atmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Vida benim defanstaki ilk tercihim oldu. E, defanstaki ikinci tercihimi eski takımına karşı bir eşanlık yapabilir mi acaba diyorum. E, olası penaltıların da başı, başına geçeceğini düşündüğümden ötürü e, Kayserispor'un Konya deplasmanında tecrübeli stoperi Uğur Demirok'u alarak defans tercihlerime devam ediyorum. Defanstaki bir diğer tercihimi geçtiğimiz hafta Fenerbahçe deplasmanında çok beğendim kendisini. Ee, çok iyi bir performans sergiledi. Bir sağ açık gibi oynadı neredeyse. Gaziantep Futbol Kulübü'nden Olkowski'yi alarak devam ediyorum e, savunmama. Savunmamda yedek oyuncu tercihim ise uzun zamandır kaybetmeyen bir Sivasspor var demiştim. Ee, bir de defans oyuncusu tercih ederim diye düşününce ilk akla gelen isim hücuma çıkışlarında da etkili olan e, Uğur Çiftçi oldu. Benim defanstaki yedek tercihimi Uğur Çiftçi yapmamı sağladı. E, orta saha tercihlerime geldiğimde Gaziantep Futbol Kulübü'nde teknik direktör değişikliğinden sonra bir duraklama dönemine giren Maxim e, iki haftadır yine eski günlerine döndüğünü sinyalini bizlere gösterdi. E, Bizim de orta sahamızdaki ilk tercihimiz oldu. Sezonun en fazla kazan, puan kazandıran orta sahalarından ilki zaten kendisi Alexandro Maxim. Ee, orta sahamdaki ikinci tercihim ise Erzurumspor'un duran toplarını çok iyi kullanan, hücumda da en çabuk oyuncusu diyebileceğim bir kişi. Bu da Emrah Bastan olacak. Ee, şu anda ligde yedi asisti var. Emrah Bastan e, inanılmaz duran top kullanıyor. Yani ağaca bile e, topu vurdurup gol attırabilir derecede şu anda. E, karşılıklı gollerin olabileceğini düşündüğüm bir karşılaşma zaten Denizlispor e, Erzurumspor mücadelesi. Benim tabii ki Erzurumspor'dan tercihim Emrah Bastan oldu orta sahada. E, Erzurumspor tarafından. Orta sahadaki üçüncü tercihime geldiğimde de Göztepe'nin milli takım dönüşünden sonra bir suskunluğa bürünen oyuncusu var. O da Halil Akpınar. Ee, bence bu hafta artık bu suskunluğunu bozacaktır. Bu tip maçları da sever. Ee, kendi evlerinde böyle formsuz bir Galatasaray'ı yakalamışken bence affetmeyeceklerini düşünüyorum ben Göztepe'nin ve Halil Akpınar'ın. Ee, tam Halil Akpınar'lık maç gibi görünüyor şu anda. Ee, o yüzden benim orta sahamdaki üçüncü tercihim oldu. Orta sahamdaki bir diğer tercihime geldiğimde Alanyaspor'un yeni yeteneği, bu sene sonu transferinde gözdesi olacağını düşünüyorum kendisinin. Efkan Bekiroğlu'ndan bahsediyorum. Sezonun tüm ka- kalan maçlarında da bir Efkan Bekiroğlu rüzgarı izleyebiliriz. Ee, benim orta sahadaki bu hafta Alanyaspor'dan dördüncü tercihim Efkan Bekiroğlu oldu. Ee, yedek orta saha tercihimize geldiğimizde de Fenerbahçe'nin Yunanlı oyuncusu e, Pelkas'tan yanında kullanacağım. Bence Başakşehir deplasmanında e, takımının en büyük kozu, Fenerbahçe'nin en büyük kozu olacak Pelkas. E, artık e, bir skor katkısı da yapacağını düşünüyorum. Geçen hafta bir asistle kapattı ama e, bu hafta bir golle döneceğini düşünüyorum artık lige tekrar. Gol atacağını düşünüyorum. Benim yedek orta saha tercihim Pelkas oldu. Forvet tercihlerime geldiğimde de senenin formda forvet oyuncularından e, bir Mame Diouf var. E, Trabzon deplasmanında olacak Hatayspor ama ben Trabzon deplasmanında da e, Mame Diouf'un e, boş geçmeyeceğini düşünüyorum. Benim forvetteki ilk tercihim Mame Diouf. Forvet'teki ikinci tercihime geldiğimde de karşılıklı gollerin olacağını düşündüğüm bir karşılaşma demiştim. Denizlispor Erzurumspor karşılaşması için. E, Denizlispor tarafından Emrah Baslan'ı kadroma almıştım. E, Er, pardon Erzurumspor tarafından Emrah Baslan'ı kadroma almıştım. Denizlispor tarafından da cezasından dolayı oynamayan, geçen hafta oynamayan yaşlı kurt forvet var. O da Hugo Rodallega. E, benim Denizlispor'dan tercihim oldu bu karşılaşmada. Forvet'teki de ikinci tercihim oluyor kendisi. E, Forvet'teki üçüncü tercihime geldiğimizde geçtiğimiz haftanın etkili oyuncularından biri yine bu. Fenerbahçe deplasmanında Noha Diko'nun e, etkili bir oyununu gördük. E, çabuk bir oyuncu. Kasımpaşa karşısında da skor üretebileceğini düşünüyorum. Uzun zamandır da skor üretmiyor kendisi. Gol atamıyor. Benim kadromdaki üçüncü forvet tercihim e, Gaziantep Futbol Kulübü'nden Nuha Diko oldu. E, forvetteki yedek tercihime geldiğimde de e, ya, ya ligimizin gol kralından bahsedeceğim. Yaklaşık yedi haftadır gol asist üretemeyen bir oyuncu şu anda Eren Mupanza. E, şu anda gol kralı kendisi. Yani gol kralı da önde. E, Mupanza bu suskunluğa bu hafta son vereceğini düşünüyorum. Ne kadar da Trabzon deplasmanında olmalarına rağmen e, Trabzonspor ağlarını havalandıracağını düşünüyorum. Benim forvetteki yedek tercihim Hataysporlu Eren Mupanza oldu. E, kap-, kadromuzu bitirdik. Kaptan tercihime geçtiğimde de tekrar eski günlerine dönen e, Gaziantep Futbol Kulübü'nün sağ lideri Maxim'den yana ta-, kaptan tercihimi kullanıyorum. Böylelikle seksen bir buçuk milyonluk Tanzim Barış Noktası kadromuzu bitirdik. E, Türkiye yüz yetmiş birinciliğine kadar geriledik. Yani inanılmaz, yani ellincilerden yüz yetmiş birincilere kadar geldik. E, her hafta kişisel kadromu Telegram kanalımızda, Fantezi Futbol Türkiye Telegram kanalımızda yayınlıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. E, herkese bol puanlar, iyi şanslar. Görüşmek üzere. Fantezi Futbol Türkiye ile kalın. Esen kalın.
Like a Hellcat.